Kapsamında Kemalpaşa beldelerini ziyaret etti. Halkın ve esnafın nabzını tuttu. Özüdoğru, sandık ilaçtır, saadete atılan oysa insanın kendisine attığı oydur diye konuştu.
Atılan oy, saadete atılan oy insanın kendisine attığı oydur.
Partisi'nin Kemalpaşa Belediye Başkan Adayı Arif Gemici ile birlikte Kemalpaşa'nın beldelerini gezen Saadet Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Ali Özüdoğru, vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Halkın ve esnafın nabzını tutan Özüdoğru bol bol sohbet etti, projelerini anlattı. Kemalpaşa'da 10 yıl boyunca hizmet yaptıklarını söyleyen Özüdoğru hem kendisi için hem de Kemalpaşa adayı Arif Gemici için oy istedi, sandık ilaçtır dedi.
Sandık bir nevi ilaç, yani eczane. Rahatsız olan o eczaneden rahatsızlığını giderecek olan ilacı alacak. Ama gitmeden önce reçete alması lazım. Reçete alırken de doktorun onu güzelce muayene etmiş olması lazım. Yani güzel bir
Adalet ve Kalkınma Partisi Aliağa Belediye Başkan Adayı İbrahim Ethem Yorulmaz Tokatlılarla bir araya geldi. Sanayi başkenti ilçenin göz göre göre geri bırakıldığını söyledi. Yorulmaz gençlere iş sözü vermeyi de unutmadı. Aliağa'da kimseyi aç açık bırakmayız diye konuştu.
Ben 35-40 gündür bu memleketin Aliağa'nın sokaklarında dolaşıyorum. Sabah 6, akşam 12. İnanın bana, Aliağa çok geri bırakılmış. Öyle yolda, üst geçitte filan değil, insanlık da çok geri bırakılmış.